Evet arkadaşlar, güzel ve soğuk bir Safranbolu gününden hepinize merhabalar. Bugün Safranbolu'dayız. Bugün Safranbolu Bulak köyümüzdeyiz. Cevdet abinin bahçesindeyiz. Şöyle gösterebilirsin Bulak köyümüzü. Safranbolu'nun en güzel ve en eski köylerinden bir tanesi. Güzel bir köyümüz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere şöyle bir ürün tanıtacağım ve yani daha doğrusu yani tanıtmayacağım da bununla aşı yapacağım arkadaşlar. Muhtemelen görmüşsünüzdür. Black Lion aşı makası. Ben de daha önce size göstermiştim. Hatta aşı da yapmıştık bununla. Şöyle yani omega keseni vardı arkadaşlar. Ben bundan yüzlerce aşı yaptım belki de. Ve aşı başarısı yaklaşık %90'ın üzerindeydi. Yani kalem ve anaç sağlam olduktan sonra arkadaşlar kesinlikle bu yani ideal bir aşı makasıydı. Yalnız bu makas aşı yapmıyor arkadaşlar. Siz aşı yapıyorsunuz. Şu makasın veya bu makasın benzerlerini alıp da yani başarı sağlayamayan onlarca hatta yüzlerce kişi var. Onun için makas aşı yapmıyor. Yani el yapıyor aşıyı. Şu makaslarla veya şu makaslarla yani aşıda başarılı sağlamak için arkadaşlar belli bir aşı tecrübeniz olmuş olması gerekiyor. Aşı tecrübeniz olması gerekiyor daha doğrusu. Yani bu makas aşıyı yapmıyor. Siz yapıyorsunuz aşıyı. Ben bu makası daha önce de görmüştüm. İnternette de görmüştüm. Makası Bulak'tan Mehmet abi var. Hamamcı. Onun makası. Onu da gördüm ben. Yani Mehmet abi de gördüm makası. Dedi Mehmet abi makası ver bir. Ben bunu bir kullanayım, tecrübe edeyim. Arkadaşlarımıza da bir gösterelim. Arkadaşlar bu V kesim yapıyor. Şöyle. Yani benimki omega kesim yapıyordu. Şu. Şu makas yani omega kesim yapıyordu. Arkadaşlar bu V kesim yapıyor. Şimdi göstereceğim. Şöyle şu şekilde. Bu muhtemelen biraz daha kalın anaçlarda da işe yarayan bir makas olabilir arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. Daha hiç aşı yapmadım ben bununla. İlk defa sizin huzurlarınızda aşı yapacağız beraber. Şöyle şurada güzel bir kiraz anacımız var arkadaşlar. Kendiliğinden yetişme.
Burada bu makaslarla aşı yaparken arkadaşlar anaç ve kalem kalınlığının arkadaşlar ikisinin yani birbirine yakın olması gerekiyor. Şöyle mesela elimde bir kalemim var. Güzel bir kalemim var. Yakın alıver abi. Şöyle. Bu kalem kalınlığında bu anacın bir yerini seçeceğim arkadaşlar ben. Mesela bak şurada bir yara var. Şu yarayı iptal etmek istiyorum. Şu yaranın hemen altından kesiyorum. Kestikten sonra şöyle bakabilirsiniz kalem ile. Daha önce benim küçük bir plastik kumpasım vardı. Aşıya ilk başladığım zaman onunla ölçerdim. Şimdi hiç gerek yok. Şöyle göz kararı. Bak aşağı yukarı aynı gibi. Şöyle. Şimdi bir makasından bir kesim yapalım. Şöyle anacı ortasına getiriyoruz tam bu şekilde. Şöyle. Burada bir kesim yapıyoruz. Şöyle. Bakın bu ben aşıyı normalde diğer makasla yaparken arkadaşlar şunu erkek olarak tabir ediyordum. Diğer tarafını dişi diye tabir ediyordum. Bu erkek olan tarafını alta getiriyor bu makas. Yani bunu ters kessem de muhtemelen alta gelecek. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Benimkinde diğer makasla ben ters çevirdiğim zaman arkadaşlar bunun erkek kısmı üste geliyordu. Bakalım. Ha, bunda da aynıymış. <laughs> Evet, bunda da aynıymış. Bakın makası şöyle tutarsak arkadaşlar, makası şu şekilde tutarsak erkek tarafı alta geliyor. Şöyle tutarsak erkek tarafı yukarı geliyor. Onun için aşının daha sağlıklı olabilmesi için ben şu dişi tarafını alta getirmesini, alta gelmesini istiyorum. Onun için şuradan güzel bir kesim daha yapacağım. Şöyle. Tabii makası daha önce kullanmadım dediğim gibi. Sizinle beraber tecrübe ediyorum. Şöyle. Evet. Gayet güzel oldu bakın. Şimdi anaçta V şeklinde açtık. Arkadaşlar kalemde de yapacağım. Kalemi de bakalım şöyle yaparsam ben bunu o zaman kalemi şöyle yapmam lazım. Şu şekilde koymam lazım ki bunun V'si yani erkek kısmı üste gelsin. Şöyle ortalıyorum. Şu şekilde. Şurada da kalemin oturacağı bir yer var arkadaşlar. Şurada. Kalemi oraya yerleştiriyorum. Şöyle şu şekilde. Çok kolay da kesiyor. Şöyle. Bakın erkek kısmı da bu. Hemen bakalım. Şöyle bir çapak oluştu şurada. Şunu alalım. Şu.
Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bakın kesimi bu şekilde. Altı dişi yaptı, üstü erkek kesti. Şimdi bunu sadece aşı bağıyla saracağım arkadaşlar. Şöyle. Aşı bağımız bu. Bu dilcikli aşılarda arkadaşlar bu aşı bağını kullanıyoruz. Şöyle. Şöyle sarıyorum. Evet, aşımız bu şekilde. Üzerine macunla kapatacağız. Şöyle. Aşımız bu şekilde. Şurada da bir tane anacımız var. Hemen burada da bir örnek yapalım. Burası biraz daha kalın bak. Şurası biraz daha kalın. Hemen burada da bir örnek yapalım. Şunu keselim. Şuradan. Muhtemelen bu daha kalın anaçlarda da yapar arkadaşlar. Hatta şuradan bile muhtemelen yapar bunu. Şuradan keselim. Biraz daha kalın tarafında yapalım bakalım. Kalın tarafında nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Hemen şurada kalemlerim var. Buna göre şuradan bir kalem seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir kalem bulduk. Tam anacımıza göre. Burayı düzlüyorum. Şu gözü ve şu gözü iptal ediyorum. Şurada iki tane göz bizim için yeterli. Şimdi makasımızla şöyle tutuyorduk. Evet, anacı keserken bu şekilde tutuyorduk arkadaşlar. Bakın şuraya, şu kısmına, tam şu kısmına, şuraya anacı yerleştiriyorum. Ortasını hizalıyorum. Bu şekilde. Evet. Evet, güzel bir kesim yaptı. Bak tam ortadan kesti. Gayet güzel oldu. Da elime de geldi. Kalemimizi şimdi anacımızı böyle kestik arkadaşlar. Kalemi de bu şekilde keseceğim. Erkekli dişili olması için. Elim acıttı. <laughs> Hızlı hızlı vurdum makası. Elim acıttı. Tam şuraya, bakın şuraya kalemi dek getiriyorum.
Çeviriyorum. Muhtemelen tam ortalı kesecektir. Evet arkadaşlar, bakın bunu da erkek kestik. Bu şekilde. Anacı dişi kestik. Şimdi bunu buraya yerleştiriyorum. Bunun sağı solu olabilir arkadaşlar. Şöyle bir deneyin. Bakın. Bak buraya oturmadı. Ama şöyle çevirdiğim zaman daha güzel oturdu. Şöyle netleyebiliyor musun abi? Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde gayet güzel oturdu. Şimdi şuradan sıkacağız. Şuralardan sıkacağız. Şu şekilde. Şöyle sıkınca arkadaşlar muhtemelen tutacaktır bu aşı. Gayet güzel oldu bakın. Hemen aşı bağımız var. Bu şekilde şöyle. Bunu tabi sıktığımız zaman oradaki dokular daha güzel örtüşecek, oturacak. Biz şimdi göremiyoruz ama hemen anacın şöyle alttaki sürgünlerini temizleyelim. Sadece şuradaki gözlere kuvvet verelim. En son arkadaşlar bunu da alabiliriz. Şöyle aşı macunuyla kalemimizin üzerini kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, Black Lion aşı makasıyla şöyle yakından al ver abi makası bir. Şöyle. Black Lion aşı makasıyla, büyük aşı makasıyla aşı bu şekilde arkadaşlar. Bu V kesim yapıyor. Benim daha önce size gösterdiğim omega kesim yapıyordu. Bu da V kesim yapıyor arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi aşıyı makas yapmıyor arkadaşlar. Sizin eliniz yapıyor. Belli bir aşı tecrübeniz olmanız gerekiyor bu aşılarda başarılı olmanız için. Ama ben hoşuma gitti. Kullanılabilir. Benimkinden daha kalın. Yani şu benim küçük omega aşı makasından daha kalın anaçları arkadaşlar kesebiliyor. Çünkü şuna, omega'ya sadece şu baş parmağım kalınlığındaki, pardon, işaret parmağım kalınlığındaki anaçlara yapabiliyordum. Bundan kalını sığmıyor mesela, burada kesmiyordu. Ama bu daha kalın anaçlara da Yaklaşık baş parmak kalınlığındaki, bakın şöyle, yani ağaç çok sert olmadıktan sonra arkadaşlar baş parmak gibi kalınlığındaki ağaçlara da çok kolaylıkla aşı yapılabilir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün Safranbolu Blok köyümüzde Black Lion aşı makasıyla aşı yapmayı gösterdik. Bahçe sahibimiz ve kameraman arkadaşımız, abicim isminiz neydi?
Sefa. Sefa Albayrak.
Sefa kardeşime emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğen atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi.
Ahmet Usta.